Bir şehir düşünün. Kahraman unvanını alnının teriyle yazmış. Bir ekip düşünün. O şehrin her nefesini takip eden.
Biz on sekiz yıldır bu şehrin gözü kulağı olduk. Yeni yayın döneminde de haberden haberdar olmak için hepinizi Aksu T V ekranlarına bekliyoruz.
Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. O manşetler öyle kolay atılmaz.
Her olayı titizlikle araştıran, görünmeyeni gören, sorulmayanı sormaya devam edeceğiz. Bu bizim sözümüz.
Kahramanmaraş'ı bizim gözümüzle izlemek için taşın altına elimizi değil, gövdemizi koymaya devam edeceğiz.
Biz yeni yayın döneminde nerede haber varsa oradayız. Sıcak gelişmenin adresi değişmez.
Sizi size en yalın, en doğru haliyle anlatmaya devam edeceğiz.
Doğruluktan asla taviz vermedik. Güveniniz en büyük manşetimiz. Aksu T V Haber.